Rindol'la bir arkadaşımız sayesinde tanıştım. Arkadaşım çok tavsiye etti. Gittim yerine baktım. Dedi gel dedi buraya bak dedi. Ona göre dedi hani yaptır. Ben konteyner düşünüyordum, açık konuşayım. Konteyner araştırıyordum. Beni çağırdı evine, gittim. Çok çok güzel. Yani evden farksızdı. Çok beğendim. Ondan sonra gittik, tanıştık Fatih Bey'le. Karşılaması da, üslupları da çok iyi, çok iyi bir esnaftı. Dedik deneyelim, yapalım. Ama benim düşüncem farklıydı. Benim Silivri'de semiz kumlarda bir yerim vardı. İkiz villa olarak yapmayı düşünüyordum orada. Sonra maliyetine baktım. Çok çok fazla geldi. Sonra dedim ki ben burayı satıp da yapsam daha da farklı olur diye düşündüm. Ama satmadan arsamı aldım. Burayı yaptım. Kafamda soru işaretleriyle geldi Tiny House'um. Ama şu anda görüyorum ki iyi ki de gelmiş, iyi ki de almışım. Yani çok kullanışlı, gerçekten çok kullanışlı. Yukarıda iki tane ayrı bir odası var. Aşağıda yatak odası var. Ufak bir salonumuz var. Verandamızı da yaptılar. Teşekkür ediyorum onlara. Kusursuz, çok çok güzel bir şekilde teslim aldım. Hani benim buranın böyle olmasını tahmin bile etmiyordum. Sadece arsama bir konteyner koyayım, olsun yeter dedim. Ama öyle olmuyormuş. Tiny House'un kalitesini gördüğüm için bu sefer dedim bu kalitede havuz da bu kaliteye yakışır dedim. Sonra biraz daha büyüteyim dedim. Hani biraz daha geniş yapalım dedik ve bu hale getirdik. Yani çok da mutluyum, çok da memnunum.